Bunları da senin için bastırdım. Sen de bak. Sayın Hakim, mahkemeye sunacak bir kanıtım daha var ve bu kanıt müvekkilimin masumiyetini ispatlayacak. Sayın Hakim, bu gördüğünüz gömlek öldüğü gün Dakş'ın üzerinde olan kıyafetin ta kendisi. Fotoğraflarda görmüş olduğunuz gibi Dakş'ın kolunda bir yara izi var. Bir kurşun yarası. Bu gömleği delip geçen kurşun. Bu da bize gösteriyor ki müvekkilim Dakş'a ateş ettiğinde göğsüne nişan almamıştı. O kolunu hedef almıştı.
Demek bu Arjun'un o gün morgda sözünü ettiği anahtar buydu. Şimdi anladım.
Dakş'ın üzerinden çıkan kıyafetler burada mı?
Burada, hemen getiririm.
Hı.
Getirdim bayım.
Evet, anahtarı buldum. Bu davayı yeniden açmaya yeter. O gün orada iki kurşun ateşlendi. Virendra dışında orada biri daha vardı. Dakş onun ateşlediği kurşunla öldü. Virendra'nın kurşunuyla değil. Sayın Hakim, fotoğraflarda görmüş olduğunuz gibi Dakş'ın kolunda bir yara izi var. Gömleğin kolunda da kurşun izi. O kurşunu müvekkilim ateşlemedi. Bu da bize Dakş'ı benim müvekkilimin öldürmediğini gösteriyor. Benim müvekkilim masumdu Sayın Hakim.
Ama o gece orada bir kurşun daha ateşlendi Sayın Hakim ve bu kurşun Dakş'ın ölümüne sebep oldu. Demek oluyor ki orada biri daha vardı. Dakş'ı öldürüp suçu müvekkilime yıktı.
İtiraz ediyorum. Sayın vekil mahkemeyi yanlış yönlendirmeye çalışıyor. İddia ettiği gibi o gece orada biri daha ateş etmiş olsaydı polisin raporunda iki kurşun olurdu ama tek bir kurşun bulundu efendim.
Ben de bunu diyorum. Polisin işini özensiz yaptığı ortada efendim. Bunun cezasını benim müvekkilim niye çeksin ki? Sayın Hakim, sizden talebim budur. Bu davanın yeniden görüşülmesi için izin verin. Adil bir yargılama olsun, suçlu kimse cezasını çeksin. Katil Virendra değil, bir başkası. Bunu ispatlamam için bana şans verin efendim.
Savunmanın mahkemeye sunduğu deliller yeterli kabul edilmiş olup mahkeme davayla ilgili kararda değişikliğe gitmeyi uygun bulmuştur. Görüldüğü üzere bu cinayeti Virendra Pratap Singh işlememiştir. Bu nedenle mahkeme bu davanın yeniden görüşülmesine karar verdi. Davanın yeniden görüşülmesi hem asıl katilin bulunmasını sağlayacak, hem Virendra Pratap Singh'in masumiyetini ispatlamasına izin verecektir. Bu duruşma sona ermiştir.
Emeğinin karşılığını aldın. Dava yeniden görülecek.
Davanın yeniden görüşülecek olması senin için özgürlük kapısının aralanması demek. Ben masumiyetinin ispatlanacağına eminim.
Sana inancım sonsuz Purvi. Göreceksin. Emeklerin karşılıksız kalmayacak.
Virendra, ben bunu tek başıma yapmadım. Sakshi başından beri benim yanımdaydı.
Bay Virendra, duruşmaya kadar Revare Emniyetinde kalmaya devam edeceksiniz. Gidelim.
Ben gidiyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Sana borçluyum.
Bana teşekkür etmene gerek yok. Ben sadece işimi yaptım. Ama dün iyi nişancı olduğunu görmek içimi rahatlatmıştı. Merak etme. Yakında yine özgür olacaksın.
Teşekkür ederim.
Arjun, seninle konuşmak istiyorum. Ben bu davayı bırakıp gideceğini sanıyordum. Ya da bilerek kaybedeceğini. Senden özür dilerim.
Neden? Bunu neden yapayım?
Seni orada annem ve Anjali yengeyle gördüm. Konuşuyordunuz. Bir köşeden sizi izlemiştim. Annem ve Anjali yenge sana para vermişti. Ben de ister istemez eski avukatın bize yaptığı gibi senin...
Bak. Acele karar vermek doğru değildir. O çantayı aldığımı gördüğünü söyledin ama biraz daha bekleseydin ne yaptığımı görürdün. Arjun başka avukatlara benzemez. O paranın değil adaletin peşinde.
Hediyemizi kabul etmekle bizi gerçekten çok mutlu ettin. Bunu asla unutmayacağım. Senden tek bir şey istiyorum. Virendra hapisten çıkmamak zorunda. Onun ipin ucunda sallandığını görmek istiyorum. Hepsi bu.
Yaşam ve ölüm Tanrı'nın bileceği iştir. Ben sadece bana verdiğinizi bilirim. Ve size bunu iade edebilirim.
Sen Virendra'nın annesisin. Revari'de tanınmış bir kadınsın. Ama bu benim umurumda değil. Benim için adalet daha önemli. Parayı istemem. Ve Arjun satılık değildir. Seni uyarıyorum, bir daha böyle bir hata yapma sakın. Bunu aklından bile geçirme. Anladın mı?
Bunu yaptığına pişman olacaksın.
Bırak bunu ben düşüneyim. Belli ki bana hala inanmıyorsun.
Hayır, düşündüğün gibi değil Arjun. O bir hataydı. Ben sana sonuna kadar inanıyorum ve sen, sen bugün inancımda haklı olduğumu gösterdin. Her şey için teşekkür ederim. Hatalı olduğumu biliyorum. Lütfen affet, lütfen.
Sorun değil.
Ve eğer sana yardımcı olabileceğim bir şey olursa lütfen haber ver. Olur mu lütfen? Eğer sana yardımcı olabileceğim bir şey olursa lütfen haber ver.
Purvi neden hala gelmedi? on beş dakika kadar geç kalacağım. on beş dakika daha bekleyeceğim. Gidip odaya bakayım.
Şuna bak. Hiç şüphe yok ki Virendra'nın ateşlediği kurşun. Purvi'ye bu kurşundan bahsetmeyeceğim. Bu kurşun bana büyük bir koz verecek. Vakti geldiği zaman bunu asıl planımı uygulamada kullanacağım. Bu kurşun Dakş'ı Virendra'nın öldürdüğünü değil, başkasının öldürdüğünü ispatlayacaktır. O gece orada Virendra'nın dışında biri daha vardı. Virendra'nın ateşlediği kurşun Dakş'ın sadece kolunu sıyırmıştı. Dakş'ın cesedinde yaptığım inceleme bunu doğruluyor. Dava yeniden açıldığı zaman herkes bunu görmek isteyecek ama şimdilik gizli kalacak. Bunu asıl hedefime giden yolda kullanacağım.
Benim güzel kızlarım geri döndü demek. Ah, son günlerde o kadar tatsız tuzsuz şeyler yedim ki midem kaldırmıyor artık. Biliyorum bunlar bana yasak, yememem gerekir ama dayanamadım. Yedim işte.
Bir insan ancak bu kadar alçalabilir.
Hı?
Anladım ki sana güvenmekle hata etmişiz. Sen hiçbir zaman değişmeyeceksin.
Hı?
İnsan değilsin sen, yılansın. Yılana ne kadar süt verirsen seni ısırmaktan asla geri durmaz.
Hı?
Senin de bize yaptığın bu. Avukatımızı satın almaya çalıştın. Davayı kaybetmesi için.
Hayır, ben böyle bir şey yapmadım.
Yalan söyleme anne. Sizi gördüm, adliye önünde ona bir çanta para verdin.
Ama bu nasıl olur Purvi canım? Hasta olduğumu biliyorsun. Yataktan çıkacak halim bile yok. Her işimi Ancali yapıyor. Bu halde evden çıkıp adliyeye nasıl gidebilirim? O ben değildim, bir başkasıdır. Sen yanlış gördün.
Yanlış görmedim. Ama hatanın büyüğü bende. Sana güvendiğim için. Sen, sen benim annem yerindesin. Ama yanılmışım. Senin yaşındaki insanlar hatalarından dönmeye, telafi etmeye çalışır. Ama sen yanlış yapmaya devam ediyorsun. Yüce Tanrı benimle anne. Çünkü o her zaman doğrunun yanındadır. Virendra'nın davası yeniden görülecek. Ve bu defa Virendra serbest kalacak. Sen de bu evden gideceksin. Yani ikiniz de.
Şimdi kalkın oradan. Eşyalarınızı toplayın. Bu evi terk edin.
Bu yaşta nereye gidebilirim ki ben? Ayakta zor duruyorum. Bacaklarım beni taşımıyor bile.
Beni lafa tutarak vaktimi boşa harcama. Ne diyorsam onu yap. Gidin bu evden.
Ama ben nereye?
Bak hala söyleniyor.
Bu halde nereye gideyim ben Sakshi?
Bu halde adliyeye gidip avukatımızı satın almaya çalışabildiğine göre kendine kalacak bir yerde bulabilirsin pekala.
A, a, ama ama o ben değildim. Bu doğru değil.
Bahane arama. Kalk çabuk.
A,
Buradan gidiyorsun. Raju! Priti!
Hayır yenge. Anne.
Bu ikisini eşyalarıyla birlikte dışarı atın. Ne bakıyorsunuz? Atın onları dışarı.
bu yaptığınız doğru değil. Hiç doğru değil. Bu halde beni evden atıyorsunuz. Beni buradan böyle kolay gönderemezsiniz. Hemen bir şey yapmam gerek ama ne?
Anjali yenge.
Anjali yenge. Anjali yenge, çabuk biri su getirsin. Anjali yenge, aç gözlerini, biri bir bardak su getirsin hemen.
Anjali!
Anjali yenge, Anjali yenge, Anjali yenge aç gözlerini, su nerede kaldı? Preeti.
Anjali! Ne oldu sana?
Anjali yenge aç gözlerini.
Yüce Tanrım, ne oldu bana böyle? Canım çok yanıyor, her yerim ağrıyor.
Hanımefendi, endişe etmeyin lütfen. Size ağrı kesici verdim. Birazdan etkisini gösterir. Siz sabırlı olun yeter. Ama bacağınızdaki kırık ciddi. İyileşmesi bir ay sürer ve o zamana kadar istirahat etmeli.
Sağ olun doktor, her şey için teşekkür ederiz.
Ne demek, görevim.
Dikkat et canım, ayağını oynatmamaya çalış.
Tamam, sadece bir ay için. Bir ay sonra gidiyorsunuz. Burada bir gün daha kalamazsınız. Bunu unutmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.